İki amiral gemisi karşı karşıya. Redmi Note on dört Pro Plus beş G mi, Poco X yedi Pro mu, hangisi daha iyi? Bu iki telefon fiyatını hak ediyor mu? Tüm bu soruların cevabı videoda, iyi seyirler. Telefonların tasarım detaylarıyla başlayalım. Boy kısmında Redmi iki milim daha uzun, en kısmında ise Poco bir milim daha fazla. Kalınlık kısmında ise Poco yarım milim daha ince. Ağırlık kısmına baktığımızda ise on beş gram farkla daha hafif. Kısaca tasarım ölçülerinde iki telefon da birbirine oldukça yakın. Redmi, gövde malzemesinde cam veya deri görünümlü plastik seçenekleri sunarken Poco, deri görünümlü veya cam görünümlü plastik seçenekleri sunuyor. Çerçeve malzemesi olarak iki telefonda metalik görünümlü plastik kullanıyor. Renk tarafında Poco sarı, yeşil, siyah. Redmi ise siyah, mor ve mavi seçenekleri sunuyor. Ekran özellikleri ile devam edelim. Her iki telefonda altı virgül altmış yedi inç boyutunda bir buçuk K çözünürlükte AMOLED panel kullanıyor. Bu ekranlar beş milyona bir kontrast oranı, on iki bit altmış sekiz milyar renk desteği, yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı, H D R on Plus, Dolby Vision, Multitouch D C I P üç, renk uzayı gibi pek çok yüksek özellik ve sertifikaya sahip. Parlaklık tarafında Poco üç bin iki yüz nit, Redmi ise üç bin nit değerlerine çıkabiliyor. Her iki telefonda da yaklaşık yüzde seksen sekiz ekran gövde oranı mevcut. Ekran koruma kısmında ise Poco Gorilla Glass yedi, Redmi ise Gorilla Glass Victus iki ile korunuyor. Her iki telefonda ekran tarafında ortalamanın üstünde güzel bir performans sunarak göz zevkimizi arttırıyor. Güç ve donanım ile devam edelim. İşlemci olarak Poco MediaTek Dimensity sekiz bin dört yüz Ultra, Redmi ise Snapdragon yedi S Gen üç kullanıyor. MediaTek işlemci maksimum üç virgül yirmi beş gigahertz hızına çıkabilen dört nanometre üretim sürecine sahip sekiz çekirdekli bir işlemci kullanırken, Snapdragon işlemci maksimum iki buçuk gigahertz hızına çıkabilen dört nanometre üretim sürecine sahip sekiz çekirdekli bir işlemci kullanıyor. RAM tarafında Poco D D beş sekiz veya on iki gigabayt, Redmi ise on iki gigabayt D D dört RAM kullanıyor. Depolama tarafında Poco U F S dört iki yüz elli altı veya beş yüz on iki gigabayt, Redmi ise U F S iki nokta iki beş yüz on iki gigabayt depolamaya sahip. AnTuTu testinde Poco iki kat fark atarken, tekli çekirdek testinde birbirine yakın puanlar alırken, çoklu çekirdek testinde ise Poco iki kat fazla puan alarak Redmi'ye göre daha iyi ve yüksek bir performans sunuyor. Kameralar ile devam edelim.
Poco X yedi Pro'da ana kamera elli megapiksel çözünürlükte f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip yirmi altı milim odak uzaklığında yetmiş sekiz dereceli altı elementli Sony sensör kullanıyor. Ana kamerada H D R seri çekim, ağır çekim portre, panorama ve otomatik odaklama desteğine de sahip. Video tarafında optik görüntü sabitleyici ile birlikte dört K altmış F P S kaliteli ve titreşimsiz videolar çekmemize olanak sağlıyor. Ana kamera gündüzleri güzel performans, geceleri ise ortalama bir performans sunacaktır. İkinci kamera sekiz megapiksel çözünürlükte f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip on beş milim odak uzaklığında yüz yirmi dereceli ultra geniş açılı sensör kullanıyor. Ön kamerada yirmi megapiksel çözünürlükte f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip dört elementli bir lens kullanıyor. Bu kamera H D R portre, sanal flash gibi özelliklere de sahip. Video tarafında dijital görüntü sabitleyici desteği ile bin seksen p otuz F P S video desteği mevcut. Ön kameradaki eleştirim otuz değil altmış F P S video desteği olması gerekirdi. Redmi Note on dört Pro Plus beş G ana kamerada iki yüz megapiksel çözünürlükte f bir nokta altmış beş diyafram açıklığına sahip seksen beş dereceli yedi elementli lens kullanıyor. Ana kamerada portre panorama, seri çekim ağır çekim H D R desteğiyle mevcut. Video kısmında optik görüntü sabitleyici sensörü ile birlikte dört K otuz F P S titreşimsiz ve kaliteli videolar çekebiliyoruz. Ana kameradaki eleştirim otuz yerine altmış F P S olması gerekirdi. Ana kamera hem gündüzleri hem de geceleri iyi bir performans sunacaktır. İkinci kamera sekiz megapiksel çözünürlükte f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip yüz yirmi dereceli ultra geniş açı sensör kullanıyor. Üçüncü kamera iki megapiksel çözünürlükte f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip makro lens kullanıyor. Ön kamera ise yirmi megapiksel çözünürlükte f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bin seksen p altmış F P S desteğine ve portre, sanal flash, H D R ağır çekim gibi özelliklere de sahip. Batarya ve şarj özellikleriyle devam edelim. Poco altı bin miliamper kapasiteli büyük bataryaya sahip. Bu bataryayı doksan watt ile kırk iki dakikada şarj ederken Redmi ise beş bin yüz on miliamper kapasiteli bataryaya sahip. Bu bataryayı yüz yirmi watt ile yirmi iki dakikada şarj ediyor. Yazılım ve bağlantı özellikleri ile devam edelim.
Yazılım tarafında Poco Xiaomi HyperOS iki ve Android on beş ile geliyor. üç yıl güncelleme garantisi mevcut. Redmi ise Xiaomi HyperOS bir ve Android on dört ile geliyor. üç yıl güncelleme desteği mevcut. Bağlantı tarafında Poco, Wi-Fi altı, Bluetooth altı, N F C, beş G, kızılötesi ve stereo hoparlör desteğine sahip. Redmi Wi-Fi altı E, Bluetooth beş nokta dört, N F C, beş G, kızılötesi ve stereo hoparlör desteğine sahip. Telefonların kutu içeriğine bakalım. Her iki telefonda da kutudan telefonun kendisi, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi, şarj adaptörü ve kablosu, arka kapak kılıfı ve sim çıkarma iğnesi yer alıyor. Fiyat konusuna gelecek olursak, her iki telefonda ortalama yirmi üç bin Türk lirasına satılıyor ancak fiyatlar sürekli değiştiği için güncel fiyatı görmek için açıklamalar kısmında ki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Gelelim videomun en önemli sorusunun cevabına, bu telefonları kim neden almalı? Eğer ortalama bir bütçeye sahip ve bana ortalama bir kamera performansı yeterli, ben yüksek oyun performansı istiyorum diyorsanız Poco X yedi Pro almalısınız. Eğer normal bir gündelik kullanıcıysanız ve kameraya önem veriyorsanız Redmi Note on dört Pro Plus beş G satın almak sizin için en doğru karar olacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Video hakkında fikirlerinizi ve merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.